Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma yeniden hoş geldiniz. Bugün çeyiz alışverişimin son partını çekiyorum gibi bir şey. Hatta bugün kollayabildiklerimizi kollemeye başlayacağız. Onu da ayrı bir video olarak çekeceğim. Eğer ki hafızam yeterli olursa onu da bu video içine sıkıştırmaya çalışırım. Şimdi öncelikle çerezliklerimden başlamak istiyorum. Şöyle Paşabahçe Elsia serisinden klasik, artık her çeyizci kızda bulunan şu Paşabahçe kaselerinden. Ben bunu bir tık daha büyük bekliyordum. Tam avuç içime oturuyor. Bunun daha büyük kaseleri de var salata kasesi olarak falan. Ama benim salata kasem olduğu için ben çerezlik olarak tercih ettim. Bunları böyle 12'ye tamamladım. Hatta şöyle yanına tutayım. Şimdi şurada da yine Trendyol'dan, bunların hepsi de Trendyol'dan, hepsinin de linkini bırakmaya çalışırım. Trendyol'dan bir satıcıdan bulaşık tableti ve toz deterjanı olarak iki tane kase aldım. Bunları çamaşır makinemde ve lavabonun altında kullanmak için aldım. Hemen şunu indireyim. Çünkü çok kalabalık önüm şu anda. Ütü masasından tutun çamaşır askılığına kadar var. Şimdi arkası da biraz dağınık. Şimdi bunu salonun içine aldım. Şöyle kutu organizer, bunun içi kutu yani kitap kutu. Bu şekilde ikili olarak satılıyordu. Ben de ikilisinden aldım. Şimdi bu neymiş? Ha. Bu da az önce gösterdiğim bulaşık tableti ve çamaşır deterjanı için olan şişenin çamaşır yumuşatıcısı şişesi, galonu. Bunu da yine üçlü set halinde almıştım.
Şöyle hatta şey içine koyduk. Şoförün çaycı, aman çaycı diyorum, kettle'ın kutusunun içine koyduk. Çünkü kettle'ı biz şeye götürdük. Aman kettle diyorum. Ne onun adı? Termos. Termosunun içine koyduk. Termosu eve götürdük. Çünkü çay demleyip ustalara falan lazım oluyordu. Şöyle bambunun arkasındaki adı Bambumun böyle peçeteliğinden aldık. Yine aynı şekilde bambu böyle kağıt havluluk. Bunları mutfakta masanın üstünde kullanmayı düşünüyorum. Bunlar klasik bildiğiniz Ikea saksıları. Bunları nerede konumlandırırım şu anda hiçbir bilgim yok ama bunları herkes de çok görüyordum. Ben de istiyordum. Çok hoşuma gidiyordu. O yüzden aldım. Yine fiyatlarını vesaire hepsini açıklamalar kısmında link olarak ekleyeceğim. Şimdi şöyle bir Ahmet'in ikili büyük, bu kaç litre? 450 mililitreymiş. İçine un ve çay koymak için aldım. Ya da mesela ceviz falan da koyabilirsiniz. Oldukça sağlam gözüküyor. Dediğim gibi yine bu da iki tane şöyle. Bunları hemen yerleştireyim. Bunlar da bu şekilde. Şimdi şunu bir açabilirsem. Şunu şoktan almıştık. Böyle içinde çatalı, kaşığı, bir de bıçağı var. 6 tane hepsinden. 6 tane de tabak, 6 tane de bardak var. Piknik seti. Çantalı oluşu çok hoşuma gitti. 50 lira gibi bir fiyatı vardı bunun da. Sürekli geliyormuş ama karesi, yuvarlağı vesaire. Biz de yuvarlağı varken denk geldi. Öyle aldık. Bir de şu. Bunlardan aynılarından Karaca'da falan da var. Ama Karaca'nın bazı yorumlarında paslanıyor olduğunu söylemişler. Ben de o yüzden annemin de kullanmış olduğu bir ürünü tercih etmek istedim.
Üstünde niye çizikler varmış ya? Şöyle. Şu şekilde bir çırpma kabı. Hamurda yoğurabilirsiniz. Bunun normalde rendesi falan da var. Ama rendeli olanı alacaktı sanki annem, öyle hatırlıyorum ben ama rendesi almış. Ama zaten benim bu ne denir? Mikser setimin içinde şey var. Rende makinesi olarak kullanabileceğiniz bir aparat var. O aparat benim çok işime yarayacak. Rende yapmak en sevmediğim iş mutfakta. Çok fazla zaman alıyor. Bunu da böyle aşağıya arkadaşlarımın yanına yolladıktan sonra bakalım neymiş ha. Bu cam bir ürün. 3, 6, 9, 12. 12 tane böyle baharatlık aldım. Çekmece içinde dursun diye. Çünkü dışarıda tezgahımın üstünde duracak olan baharatlığım benim kaçlıydı? 9'lu falandı yanlış hatırlamıyorsam. 9'lu olduğunda da yetmeyebilir diye düşündüm. Onun için böyle bir şey daha tercih ettim. Şimdi gelelim bir diğer göz bebeğime. Şöyle göstereyim. Anlamışsınızdır zaten bunu görünce. Philips Airfryer. Bunu da yine Trendyol'dan aldım. Aslında elektronik aletleri Trendyol'dan almayın derler. Fakat ben gayet memnun kaldım. Şimdilik açıp da göstermeyeceğim. Bu küçük olan modelinden. Diğerleri çok hantal geldi gözüme. Şöyle şu üstündeki fotoğrafın üstündeki şey. Diğerleri çok hantal geldi ve fazlaca yer kaplayacağını düşündüğüm için bunu tercih ettim. Şimdi şöyle de bir masa örtüsü takımım var. Bunu da Trendyol'dan aldım. Şimdi açıp göstermeyeceğim. Çünkü hepsinin linkini bırakacağım. Hepsinin de fotoğrafı var aşağıda. Yani şeyde, linklerde.
Şöyle üçlü saklama kabı içinden böyle çıkıyor. En büyüğü bu dışındaki. Şöyle de şundan da iki tane fırın için ne denir? Tepsi almış annem. 29 santimlikmiş. Bunu şoktan aldım, bunu biliyorum. Ama bunu nereden aldı hatırlamıyorum. Onu da yollayalım. Magic Sepet. Bunu BİM'den aldık. 99.90 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunun üçlüsünü tercih etmedim. Çünkü zaten temizlikten önce kova olsun, işte maşrapa olsun hep şey yapmıştık, almıştık, yani gerek yoktu. Onun için bunu da tek başına tercih ettim. Şimdi şunları nasıl aşağı indirmem lazım? Evet, az önce telefon kapandı. Hafıza sıkıntısı yaşıyorum birazcık. Onun için özür dilerim. Şimdi tekrardan başlayabiliriz. Umarım kapanmaz video bitene kadar. Şöyle şu şekilde Tefal'in plastik servis seti aldım Tefal'den. Hemen kısa kısa anlatıp geçeceğim. Çünkü zaten hepsinin video ama linkleri şeyde olacak. Açıklamalar kısmında olacak. Bunu da zamanında Trendyol'dan almıştım. Şöyle şu şekilde bir çift kişilik nevresim takımı. Bunu da çeyizime götüreceğim yine. Bunu da annem tek kişilik bazama, benim buradaki şu anki oturduğum bazayı oraya götüreceğiz. Misafir odası tarzında bir yer yapıyoruz. Gelen misafirlerin kalması adına. Şöyle yine Tefal'den benim tencerelerimin takım şeyini aldık. Tavalarını aldık iki tane. Birisi krep tavası, birisi normal yumurta tavası. Bu şekilde yine bunların da fiyatlarını eklerim. Yine Tefal'den gidelim. Şöyle bir turta kalıbı aldık. Böyle altı da çıkıyor bunun.
Onun yanında hem şöyle delikli bir kek kalıbı olabiliyor. Hem de nerede o? Düz olabiliyor. Altını dümdüz yapabiliyorsunuz. İki farklı fonksiyon var yani. Şimdi şöyle iki tane. Birisi kulak pamuğu için, birisi de normal pamuk için. Bundan iki tane var. Diğerini açmayacağım. İki tane almıştım. Yanlış gelmiş. Birinde kulak pamuğu yazması gerekirken pamuğu pamuk yazıyordu. Satıcıyla iletişime geçtiğimde satıcı sağ olsun hemen bana tekrardan yenisini yolladı. Şöyle de 6 tane, yanlış bilmiyorsam bu. 6 tane kahve sunumları için peçete aldık. Şimdi burada şu anda can çekişiyorum. Bütün hepsi yatağın üstünde ve yerlerde. Şimdi poşetleri aldım geldim ama bunlar ayakkabılarımmış. Neyse bunları da gösterelim. Bunlar da burada Gözde'den aldım. Yazın böyle balayında falan giymek için. 300 mü? 350 lira gibi mi? Ne bir fiyatı vardı diye hatırlıyorum. Şimdi şöyle bir tane yatak alezi aldım. Bir de havlu üst yüzeye sahip içi muşamba olan yastık alezi aldım. İkişer tane. Neden video çok kısa geldi? İşte pijamalar falan vesaireler var. Onları göstermeyeceğim çünkü asıl işimize yarayacak bizim bunlar çeyizler. Şöyle bir tane leğenimiz var. İşte hamur mayalamak için miymiş neymiş. Bir tane annem sofra bezi almış. Şöyle. Bir de bir tane daha banyo şeyi seti. Siyah renk yine. Çünkü banyo siyah. Bunu hiç açmıyorum. Çünkü çok teferruatlı. Bu sefer video kapanacak. Şöyle. Şu dışındaki gibi. Zaten bunların hepsi yerleştirildi ama ben tek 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 göstereceğim hepsini size.
Şöyle hemen bunları da sığdıralım. Bunlar plastik nasıl olsa. Şöyle şu aleti atalım. Şunu da atalım. Bunu buraya nasıl çıkardım? Şöyle Moda'dan bir çamaşır sepeti. Bu açılıyor falan ama şu anda açamayacağım. Tekrardan yerleştiğimizde gösteririm. Pazar günü yerleşeceğiz bu arada. Onun da videosunu çekmeye çalışacağım. Geldim. Şimdi. Şunu gösterdim mi bilmiyorum. Galiba göstermiştim ama bir daha göstereyim. Koltuk altları ya da buzdolabı, çamaşır makinesinin altını silmek için böyle incecik bir sopalı bez. Yoruldum. Bu şey banyolar için iki tane banyo var. Banyolar için ne bu? Paspas klozet takımı. İşte ikişerli. Allah da burada da varmış. Şu da Allah tersi yok. Bu da ikinci banyo için. Krem tonlarında ikisi de, çünkü banyolar krem renklere sahip. Şunu göstermek istiyorum. Bunu Trendyol'da hepiniz görmüşsünüzdür. Şöyle bir çamaşır makinesi örtüsü. Bu şekilde. Hemen bunları da geçmek istiyorum. Bunu da Trendyol'da hangi satıcıdan aldığımı falan eklerim. Bunun da kalitesinden çok memnun kaldım. Şöyle bitiş yerlerine falan deri aparatlar koymuşlar. Çok hoş duruyor. Yine bunlardan da 3-6 tane almışım. Şu şekilde. Öbürkülerini pek sevmiyordum. Çok sert oluyordu. Bunlar o kadar sert değil. Poşet kokusu mahvettim. Şimdi buradan kalkabilirsem bir de size çamaşır askılığımı, ütü masamı göstermek istiyorum. Şu şekilde aman ütü masası diyorum. Şu askılığın bu demirlerinin kalın olmasına özen gösterin. Öbürküler çünkü çok çabuk bozuluyorlar. Şu gördüğünüz şekillerde şu ütü masam da şu şekilde. Aa, tutamadım.
Oldukça büyük ebatlarda. Bu şekilde o da turunculu, bu da turunculu. Böyle. Şimdilik aklıma başka alınması gereken pek bir şey gelmiyor. Yani rende falan yok mesela şu anda. Onları da Ikea'dan almak istiyorum. Ikea'dan almak istediğim birkaç bir şey var. Onun dışında şu an çeyizim %85-90 civarında. Bence tamam. Size de göstermeye çalıştım bütün aldıklarımı. Belki de ev yerleştikten sonra da daha çok alınır. Onun dışında şu anda benim başka şu an size gösterebileceğim bir şey yok. Umarım yerleştirirken de video çekebilirim. Çünkü birkaç kişi yerleştireceğiz. Birazcık yorucu bir gün olacak pazar günü bizim için. Hem çeyizler alınacak. Çeyiz kolisi de aldım ayrıyetten. Hem de çeyizleri götürdüğümüz gibi yerleştirmeye başlayacağız. Onun dışında şu anda benim söylemek istediğim başka bir şey yok. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.